Herkese merhaba. İşte şimdi sıra Mugen Seiki MTC2'yi toplamaya geldi. Bu videoda kuruluma başlıyoruz. İlk başta genellikle kullandığım el aletlerini ve kullanacağım bazı ekipmanları anlatırdım. Ama artık bunları sürekli aynı şeyleri de göstermek istemiyorum. Eğer kullanacağım aletleri merak ediyorsanız bir önceki şase kurulum videolarının ilk bölümlerine bakabilirsiniz. Bu bölümde Mugen Seiki MTC2'nin kutusunu açıyoruz ve toplamaya başlayacağız. Toplama aşamasına nereye kadar gelebilirim açıkçası çok emin değilim. Alt kolları toplamayı düşünüyorum en azından. Artık kitapçık bizi nasıl yönlendirecek emin değilim. Hemen alt şasemizi çıkaralım. Şimdi alt şaseye biraz bakmak istiyorum çünkü daha önce pek çok, hani daha önce hiçbir şasede görmediğim bir şey var burada. On-road kullanıcıları, 1/10 on-road yarış şasisi kullanan kişiler şu ön ve arkadaki ufak deliklerin ne olduğunu biliyordur. Buralara denge çubuğu adını verdiğimiz bir şey takılıyor ve şasenin bu şekilde durduğunu düşünün. Sağ veya solu ne kadar yatık olduğunu görmemizi sağlıyor. Bunlar şasenin tam ortasında bulunan ve sırf bu denge işine bakmak için kullanılan delikler. Bunda da özel bir alet kullanılıyor. Fakat ben şunları ilk defa görüyorum. Bu delikler şasenin öne ve arkaya olan dengesine, yani şu noktayı merkez alırsak arkaya ya da öne olan dengesini görmemize yarayan ayar delikleri. Bu deliklerden en ortadaki şasenin 50'ye 50 ağırlık dengesine sahip olduğunu gösterirken öne ya da arkaya doğru kaydırdığımız zaman işte 49-51 ya da 48-52 gibi dengelerde olup olmadığına bakmamızı sağlıyor. Böyle çok ufak bir detaya yer verilmiş. Aynı zamanda şu ortadaki oyuk da ekstra ağırlık takmak için sanırım kutunun içinden de bu ekstra ağırlık çıkacak. Çünkü Mugen Seiki'nin iddiası ihtiyacınız olan her şey kutunun içinde diyor. Bakalım gerçekten ihtiyacımız olan her şey kutuda mı? Bu videoya başlamadan önce daha önceki videoya gelen bir yorumda Mugen Seiki'yi Türkiye'ye getiren İlker dedi ki kutunun içinden supur çıkıyor. Ben daha önceki videoda içinde supuru görmediğimi söylemiştim. Fakat içinden supur çıkıyor dedi. Şöyle ilk büyük paketimizi açalım. Bu büyük paketi açtıktan sonra her şey ufak poşetlere ayrılıyor. Poşetlerin hepsinde numara var. Bu çok güzel. Harf ve sayılarla numaralandırmış.
Şimdi ben supuru göremedim. Hani bunu <laughs> tekrar söyleyeyim, supuru göremedim. Ama kitapçığa başlayalım. Kitapçıkta her parçanın parça kodu ve görseli ayrı bir kağıtta bize gösterilmiş. Bu çok güzel ama keşke bu da böyle şey olsaydı. Kitapçığın içinde olsaydı. Kitapçığa dahil... Aa, bu ne? Bir sürü kağıt var burada. Neyse, bu kenarda. Burada ne varmış? Evet, burada parçaların görselleri ve parça kodları var. Burada tavsiye edilen standart setup var. Da iki tane var. Biri, ikisi de asfalt için, karbon şase için var. Alüminyum şase için var. Acaba bunu kim test etmiş? Ronald olabilir mi? Mugen'in takım pilotu Ronald bunları yazmış olabilir. Şimdi kitapçığa şöyle hızlıca bakalım. Yeteri kadar detaylı hazırlandığını söyleyebilirim. Bazı parçaların ölçülerine yer verilmemiş. Yani normalde bu rulmanların ölçüsü de sanki diğer markalarda yazıyordu. Ama burada rulman ölçüleri yazılmamış. Büyük ihtimal hepsi aynı ölçüdedir. Vidaların ölçüleri yazılmış. Genel olarak kitapçıkta tatminkar gözüküyor. A1 paketi. Hemen onu açıp başlayalım. İşte benim aradığım paketleme bu. Yani bu kadar net. Burada baktığınız zaman havşa başlı vidalar ayrı bir yerde, pulları ayrı bir yerde. Büyük ihtimal bu vidaları sadece tek bir yerde kullanacağız. Setiskor vidalar ayrı bir yerde ve bu vidalarda kullanacağımız pullar onun içinde. Yani pulları tek bir yere toplayıp vidaları da tek bir yere toplamamışlar. Kullanacağımız yere göre ayırmışlar. Mükemmel bir düşünce. Hatta buraya da baktığım zaman setiskor vida ve havşa başlı vidaları görüyorum. Hani havşa başlı vidaları da tek bir yerde birleştirmemişler. Kullanacağımız yere göre ayırmışlar. Paketleme 10 üzerinden 11 bence. Bizden ilk olarak turnbuckle'ları toplamamızı istiyor. Bu top başlı vidalar başka markalarda kendinden vidalı olabilir. Ama Mugen böyle setiskor vida kullanmayı tercih etmiş. Şimdi de bu rodentlere bu turnbuckle'ları geçireceğim. Fakat benim daha önce yapmış olduğum ve diğer videolarda gördüğünüz şöyle bir alet vardı. Turnbuckle'ları sıkmak için kullandığım. Ne yazık ki bu Mugen'de işe yaramayacak. Çünkü Mugen'in turnbuckle'ları tamamen farklı ölçüde. Şimdi buradaki turnbuckle'lardan birini alıyorum. Bir ucuna rodenti hafifçe geçiriyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Çünkü ikisini eşit miktarda sıkmak istiyorum. Diğer tarafına da geçiriyorum.
Bunu eşit bir şekilde sıkmak biraz zor bir olay. Kullanacağım bir alet olmadığı zaman şöyle bir şey yapıyorum. Bir tane alyanın ucuna bir ucunu geçiriyorum. Diğer alyanın ucuna da diğer ucunu geçiriyorum. Bu sayede artık ikisini eşit bir şekilde sıkabilirsiniz. Turnbuckle'ların size bitmiş halini göstermek istiyorum. Şimdi az önce siz bu top başlı vidaya bir tane set screw vida koyduğumu gördünüz. Fakat ben arka tarafta biraz baktığım zaman bu set screw vidaların boyutları birbirinden farklı. Yani poşetlerden farklı uzunlukta vidalar çıktı. Kitapçığa da baktığımız zaman da bunun nedeni aslında belirtilmiş. Kullanacağımız setup'a göre bu set screw vidanın uzunluğu değişebiliyor. Örneğin bazı setuplarda 10 milimlik set screw vida tavsiye edilirken bazı setuplarda 12 milimlik tavsiye edilmiş. Bu da zaten kutudan çıkıyor. Buradaki artan set screw vidalar bu farklı setupları yapabilmeniz için konulmuş. Peki neden uzunluğu değişiyor? Çünkü buraya koyduğunuz pulların kalınlığı değişecek. Hızlıca şöyle söyleyebilirim. Eğer 0 ile 3 milim arasındaki pullardan kullanacaksak 10 milimlik set screw vida koyuyoruz buraya. Ama 3,5 milimle 5 milim arasında kullanacaksak da 12 milimlik vidayı takmamız gerekiyor. Hani bize böyle bir seçenek sunulmuş. Şimdi ön kolları toplayacağız. İlk olarak ön sol kolu toplamamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi karbon bir alt salıncağımız var. Ve bu salıncak da hafif böyle havşalı açılmış gibi. Çünkü bunların içine de şu parçalardan girecek. Bunlara ne isim verildiğinden emin değilim. Kitapçıkta da bunu yazmamışlar. Sadece parça kodu var. Bunların içine de şu top başlı parçalar girecek. Bunlar da aslında şaseye bağlanan parçalar. Yani bu top başlı vida şaseye vidalanıyor. Bunun üstüne bu parça oturuyor. Ardından bunun üstüne de şu karbon salıncak bu şekilde bağlanacak. İlk olarak bu parçaların 12 tanesini birbirine birleştirmemiz gerekiyormuş. Yani içine geçirmemiz gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi bunlardan 12 tane hazırladım. Bunlar içinde ufak top başlı parçaların bulunduğu salıncakları tutan parçalar. Salıncaklar da bunlara şöyle monte ediliyor. Bunları alttan geçiriyoruz. Ardından buna özel olarak yapılmış somunlardan sıkıyoruz. Şimdi bunda da şöyle bir teknik varmış. Şimdi kutunun içinden iki tane alet çıkıyor. Bunlardan birinin üstünde 9 milim, bir tanesinin üstünde 8 milim yazıyor. Şimdi kitapçığa göre 9 milim olanı alıyoruz. Ve bu salıncağın alt tarafında Şu parçalara tutturuyoruz. Şöyle yapayım. Bu da şöyle olacak. Evet, şu anda bu iki parçayı bu alet sayesinde burada tutabiliyorum. Bunu tuttuktan sonra 8 milim olanla üsttekini sıkmamız gerekiyor. O da şu şekilde. Evet, artık bu bölüm şaseye monte edilmeye hazır. Şimdi burada bu üstteki somunu sıktığımız zaman içerideki top başlarında sıkışmasını sağladı. Yani sıkışması derken rahat hareket etmeyecek kadar değil ama yerinden çıkmasını engelleyecek kadar da sıkışmasını sağladı. Bunlar da şaseye şu şekilde monte edilecek daha sonraki aşamalarda. Şimdi ben diğerlerini toplayayım. Aracımızın ön ve arka alt salıncaklarını topladık. Aslında yaptığım tek şey az önce birleştirdiğim parçaları kendine özel bir somunla sıkmak oldu. Fakat bu parçaları, bu somunu sıkarken dikkat etmemiz gereken bir şey var. İçindeki top başlı parçanın rahat bir şekilde hareket etmesi lazım. Bu yüzden bu somunun sıkılık ayarını dikkatlice yapmamız lazım. Ben de bunu doğru bir şekilde yapmak için biraz uğraşmam gerekti. Ve bunun hepsini bu 4 alt salıncak için yaptım. Bu salıncağın üzerine süspansiyon bağlanacak bölümü yerleştireceğiz ilk olarak. Bunu yapmadan önce de sway bar'ı, yani anti-roll bar'ı yerleştireceğimiz yeri toplamak istiyorum. Şu ufak rodentlerden bir tanesini elime alıyorum. Bu arada rodent demişken Mugen'in rodentlerinde Mugen yazıyor. Yani buraya da markalarına basmışlar. Beğendiğim ince bir detay olmuş. Hani böyle baktığınız zaman hoşunuza gidiyor. Bir daha da görmeyeceksiniz büyük ihtimal ama ilk olarak buna top başlı vida geçiriyorum. Bu vida sway bar ayarını yaparken kullanacağımız vida olacak. Bunun üstüne bir tane daha rodent geçiriyorum. Evet, bu şekilde duracak. Yani parçanın şu kısmına sway bar girecek.
Bu kısımda alt salıncağa bağlı olacak. Salıncağa bağlanması için de yine bir top başlı bölüme ihtiyacımız var ki rodent'in içine girsin. Fakat yine bir Mugen MTC2 klasiği olarak set screw vida gerekiyor. Şu ana kadar hiç bu kadar set screw vida ile haşır neşir olmamıştım. Bunu da şöyle hızlıca rodentimize geçiriyoruz. Şimdi sway barımızın, anti-roll barımızın bağlanacağı yer burası. 2 milimlik alyanla güzelce sıktığımız zaman bu yerine oturdu. Şimdi bunu da bir dakika. Ha. Yanlış mı tutuyorum ben ya? Neyse, galiba bu. Evet, doğru ya. Hani sol demiş ama bu sol değil. Sol mu yoksa? Nasıl sol ya? Evet, bu sol taraf. Sonra burada çok ufak vidalar var. Bunlar galiba metrik 2 vidalar. Bu yüzden 1,5 milimlik alyana ihtiyacım olacak. Bu metrik 2 vidaları da şu şekilde sıkarak süspansiyonumuzun bağlanacağı ve anti-roll barımızın bağlanacağı yeri hazırlamış oluyoruz. Şimdi bu noktada metrik 2 vida kullanılması benim pek hoşuma giden bir şey değil. Çünkü metrik 2 vidalar çok kolay yalama olabilirler. Bu tabi hani yalama olacak anlamına gelmiyor. Ama olabilirler. Böyle bir ihtimal var. Bu vidaları tam sıkmadığınız zaman sağ ve sola hafif bir şekilde oynadığını görüyorsunuz. Kitapçıkta bununla ilgili setup'ınıza göre iç ya da dış tarafa doğru kaydırıp bunu değiştirebilirsiniz demişler. Ben bunu dış tarafa kaydıracağım. Genelde benim setuplarımda süspansiyon yatık durur. Ben de buna güvenerek bunu dışarı doğru kaydırıp sıkıyorum. Süspansiyonumuzu buraya bağlayacağız. Sanırım burada da yapacak başka bir şeyimiz yok. Umarım. Bir parça daha vidalamamız gerekiyor. Bu da downstop ayarını değiştirmeye yarayacak. Karbon salıncağın altına bir tane plastik parça yerleştiriyoruz. Bunu da yine metrik 2 vidayla sıkıyorum. Ardından bu parçanın içine de metrik 3 8 milimlik bir set screw vida atıyorum. Yine şu anda bunu rastgele sıktım. Setup'ını sonra yapacağım. Bu şekilde alt salıncaklarımızdan biri hazır. Takdir edersiniz ki diğer salıncakların toplanışını size göstermeyeceğim. Çünkü bir tanesini toplamam bile çok uzun sürdü. Şimdi ben diğer alt salıncakları da toplayayım. Şaseye monte etme kısmında görüşürüz. Uzun bir uğraş sonucu alt kolları toplayabildim. Arka alt kolları, alt salıncakları göstermemiştim. Onlar da önlere çok benzer bir şekilde toplanıyor. Burada sadece tek bir fark var. Onu da hemen şöyle gösterebilirim.
Arka süspansiyonlar anti-roll barlarla aynı vidaya bağlanıyor. Yani burada bir tane vida var. Eğer bu vidaya daha kalın bir pul atacaksanız paketin içinde daha uzun set screw vidalar da mevcut. Hani bu şaseyi ilk toplarken neden bu kadar çok set screw vida var diye düşünüyordum. Ama sanırım bu pul kalınlıklarını farklılaştırmak için farklı uzunluklarda set screw kullanmaya izin vermişler. Görmüş olduğunuz gibi artan parçalar da burada. Şimdi bu videodaki son aşama alt kolları şaseye monte etmek olacak. İlk olarak vidayı geçirip pul koymamız gerekiyor. Şimdi burada bir olay daha var. Buraya koyacağımız pulun kalınlığına göre buradaki vidanın uzunluğunu değiştirebiliyoruz. Çünkü kutuya başka vidalar da konmuş. 8 milimlik vidalar da konmuş. Kitapçık diyor ki eğer buraya 1,5 milime kadar pul koyarsan 6 milimlik vida kullan. Ama 1,5 milimden uzun, 1,5 milimden kalın pul kullanacaksan da 8 milimlik vidaları kullan diyor. Böyle bir fark var yani. Şimdi bu vidayı alt taraftan sıkıyoruz ama bir süre sonra boşa dönmeye başlıyor. Hiçbir zaman sıkışmıyor. Bu benim daha önce Express D1 drift aracına da başıma gelmişti. Bunu sıkmanın yöntemi de tepeden başka bir 2 milim alyanla tutup alttan öyle sıkmak. Tabi bu 2 milim değildir büyük ihtimal. 2,5 milimdir. Aynı boyutta alyan olmaz çünkü. Evet, 2,5 milim alyan solda, 2 milim alyan sağda ve vidayı sıkı bir şekilde sıkabiliyoruz. Aynı şekilde bir ön tarafına daha geçirip 1 milimlik pul koyup salıncağı üstüne geçirdikten sonra sıkıyoruz. Bu bölümde Mugen Seiki MTC2'nin alt kollarını monte ettik. Şu aşamaya kadar oldukça zorlu bir süreç oldu. Her bir alt salıncak tam 20 parçadan oluşuyor. Vidaları ve ufak her şeyi sayarsak tam 20 parçadan oluşuyor.
Ve bu sadece tek bir salıncak için geçerli. Bence toplaması çok zor değil. Tamam karmaşık ama toplanabilir. Buradaki asıl sorun bu parçaları değiştirmek. Hani bu karbon parçayı değiştirmek istediğiniz zaman uzun bir süre uğraşmanız lazım. Bu bir kesin. Hani yoruma dayalı bir şey bile değil. Gerçekten çok uzun sürüyor. Ama baktığınız zaman gerçekten de çok hoş duruyor. Acaba nasıl performans gösterecek? Bunu zaten hep birlikte göreceğiz. Şu anda daha fazla ilerlemiyorum. Çünkü beni yeteri kadar yordu bu kadar aşama. Bundan sonra bulkheadleri, ağırlıkları ve turnbuckle'ları yerleştireceğiz. Bu yüzden sonraki videoyu kaçırmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.